Bak babam birazdan buraya gelecek. Benim peşimi bırakman için sana para teklif edecek. Sakın kabul etme ha.
Ya olur mu öyle bir şey? Hayatta kabul etmem. Edeceği teklif 3-5 kuruş para sonuçta.
Yani bilmiyorum, sakın kanma ona.
Sen merak etme ya. Bizim aşkımız öyle 3-5 kuruş parayla satın alınamaz yani ha.
Hadi bakalım, güveniyorum sana. Bak babam da geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kıymetli babacığım, hoş geldin.
Ne babası lan? Sen kimsin ki bana baba diyorsun?
Kızınızın kıymetli sevgilisi. Yarın belki bir gün evlilik olur. Ondan dolayı <laughs> önden işte baba diyorum.
Geç ulan o hayalleri. Senin gibi çulsuzun yanında ne işi var benim kızımın?
Baba ama biz birbirimizi seviyoruz.
Sus kız sen. Oğlum kızımın peşini bırakman için sana 100 bin lira para veriyorum.
100 bin lira mı? Bundan sonra dünya hayret bacımsın kardeşim benim.
Kardeşim mi? Mehmet ne yapıyorsun? Kendine gel.
Adam 100 bin lira diyor ya. Ne yapayım ben seni?
Demek bizim aşkımız bu kadar ucuz ha?
100 bin lira ucuz mu ya? Sana göre az olabilir ama bana göre çok.
Demek öyle ha? O zaman benim peşimi bırakma, ben de sana 150 bin lira veriyorum.
150 bin lira mı? Bana bak amca. Baba baba demiyorum sana. Bizim aşkımız satın alınamaz. Bir daha bana para teklifinde bulunma.
Ulan 200 bin veriyorum.
Kardeşim ya sen benim bacımsın. Ya bundan sonra sana kimse laf atmasın amca. Kızım benim kardeşimdir.
Ya sana yazıklar olsun ya. Ya 250 bin veriyorum.
Ya aşkım şaka yapıyorum ya. Ben seni hiç bırakır mıyım? Ne kardeşi ne bacımı ya. Amca kurban olayım. Kalk git buradan ya.
Öyle mi lan? 300 bin veriyorum. Bu kızın peşini bırak. Bu kız daha iyilerine layık.
Tabii ki daha iyilerine layık benim kardeşim, benim bacım.
Ya sana yazıklar olsun Mehmet. 300 bin liraya bizi sattın ya, daha bir şey demiyorum ben.
Ya adam 300 bin liradan bahsediyor ya. Benim gibi fakir olsaydın sen de vazgeçerdin kendinden.
Neyse lan, bana IBAN numarasını ver, hesabına parayı atayım, kalk git buradan.
Tamam bey amcam. Hemen IBAN adresini sana söylüyorum.
301 bin lira veriyorum lan.
Evet amcacığım. Kızınız 1000 lira fazla vererek beni resmen satın almış oldu.
Ulan 301 buçuk lan.
Amca gel şunu 302 yap, hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar hayırdır? Araba pazarlığı mı yapıyorsunuz?
Yok be hemşerim, bu arkadaşı satın almaya çalışıyorum.
Nasıl ya? İnsan satın alır mı kardeşim?
Valla dayıcım, 302 bin liraya satın alındım bile.
Ne diyorsun oğlum sen? Seni niye satın aldılar?
Ya öyle değil amcacığım ya. Kızının peşini bırakmam için bana 302 bin lira para teklifinde bulundu.
Sen de kabul ettin he?
Etti tabii ya, yazıklar olsun.
Valla çok da güzel satın alındım yani.
Yazıklar olsun sana. Şu güzelim kız bırakılır mı 302 bin liraya?
Sen de haklısın, ucuza gidiyor. 350 bin liraya bırakırım.
Ya hemşerim senin işin gücün yok mu ya? Bitirdiğimiz pazarlığı bozdun ya. İşine gücüne bak.
Ne insanlar var. Tüh.
Amcacığım 350 bini veriyor musun vermiyor musun?
Tamam lan, 350 bini de veriyorum. Yeter ki kızın peşini bırak.
Verme baba bu karaktersizi. Ben de vazgeçtim zaten.
Aha, kızın vazgeçtiğine göre ben de para vermiyorum artık.
Nasıl ya? Şimdi kimse bana para vermiyor mu? Tamam. 10 bine sana geri döneyim.
Yok canım, sana 5 kuruş para yok.
Oğlum biz seni test ettik lan.
Ne testi ya?
Aşk peşinde misin, para peşinde misin? Onun testini yaptık.
Nasıl yani?
Biz sana bir oyun oynadık. Babam para peşinde dedi. Ben de benim peşimdesin dedim ama babam haklı çıktı.
Yani şimdi ben o testten geçemedim. Para da gitti, aşk da gitti.
Ne? Gördün mü?
Gördüm gördüm. Aşkım yalan oldu. 3 kuruş para için.